Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir.
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir.
Terörsüz Türkiye açılımının ardından Hakkari'nin Derecik ilçesi artık terör ya da güvenlik haberleriyle değil, kültür, sanat ve eğitimle gündeme geliyor.
Hadi Leylim Leylanım, Mevlam yazmış fermanı. Ya al canım kurtulam, ya ver derde dermanı.
Derecik Kaymakamlığı'nın destekleri ve ilçede görev yapan öğretmenlerin gönüllü katkılarıyla hayata geçirilen Sınırda Değil Zirvedeyiz projesi bölgenin sessiz ama güçlü sesini tüm Türkiye'ye duyurdu. Derecik Kaymakamlığı ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde hazırlanan özgün projede öğretmenler hem türkü söyledi hem de ilçenin doğasını, kültürünü ve insan sıcaklığını etkileyici bir kliple tanıttı.
Bu yol Pasin'e gider, döner tersine gider.
Bu yol Pasin'e gider, döner tersine gider.
Klipte yer alan karelerde Derecik'in yeşile bürünen vadileri, gururla yükselen dağları, sıcak insan ilişkileri ve geleneksel yaşam kültürü ön plana çıktı. Projenin temel amacı, Türkiye'nin zihnindeki sınır ilçesi algısını kırarak Derecik'in sahip olduğu eğitim potansiyelini ve kültürel zenginliklerini ortaya koymaktı. Eğitimin yalnızca sınıf içi bir faaliyet değil, aynı zamanda toplumu dönüştüren güçlü bir araç olduğu bu projeyle bir kez daha gözler önüne serildi. Sosyal medyada ve yerel basında büyük ilgi gören klip kısa sürede binlerce kişiye ulaşırken Derecik halkı da ilçelerinin bu şekilde tanıtılmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Proje sadece bir tanıtım faaliyeti olmanın ötesinde umut, değişim ve birlik mesajı verdi.